Mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam. Bismihi subhaneh ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî arsele rasûlehu bil hudâ ve dînil hakkı liyuzhirehu aled-dîni kullih ve kefâ billâhi şehîdâ Muhammedur Resûlullah ila âhir. Risalet-i Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam dair 19. sözle 31. söz, nübüvvet-i Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam delail-i kat'iyye ile ispat ettiklerinden, ispat cihetini onlara havale edip, yalnız onlara bir tetimme olarak 19 nükteli işaretlerle o büyük hakikatin bazı lemalarını göstereceğiz. Birinci nükteli işaret. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor ve her tarafı görerek tedbir ediyor ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydeleri irade ederek tedbir ediyor. Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Madem konuşacak, elbette zişuur ve zifikir ve konuşmasını bilenlerle konuşacak. Madem zifikirle konuşacak, elbette zişuurun içinde en cemiyetli ve şuuru külli olan insan nev'i ile konuşacaktır. Madem insan nev'i ile konuşacak, elbette insanlar içinde kabil-i hitap ve mükemmel insan olanlarla konuşacak. Madem en mükemmel ve istidadı en yüksek ve ahlak-ı ulvi ve nev-i beşere mukteda olacak olanlarla konuşacaktır, elbette dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta ve en âli ahlakta ve nev-i beşerin humsu ona iktida etmiş ve nısf-ı arz onun hükmü manevisi altına girmiş ve istikbal onun getirdiği nurun ziyasıyla 1300 sene ışıklanmış ve beşerin nurani kısmı ve ehli imanı mütemadiyen günde 5 defa onunla tecdid-i biat edip, ona dua-i rahmet ve saadet edip, ona medih ve muhabbet etmiş olan Muhammed Aleyhissalatu vesselam ile konuşacak ve konuşmuş ve Resul yapacak ve yapmış ve sair nev-i beşere rehber yapacak ve yapmıştır.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.